Muharrem ayı. Allah'ın hürmetli kıldığı ay. Bakın, Şeyh Şehabeddin Hazretleri şöyle bir dua talim ediyor. O duayı kim bu günlerde okursa, hele 10. günü 3 defa, çok az kadar fazla değil, 3 defa okuyabilirse ihlas ile, Kadir-i mutlak olan Allah, eceli bu yıl gelmiş ise bile gelecek seneye tehir eder buyurmuşlar. Oruçta da var bu. Şu 10 gün orucunda da var. Onu geçen hafta arz etmiştim zannediyorum. Şimdi bir de dua. Şöyle dua. Hep beraber okuyalım. 10. günü de okumuş oluruz inşallah. Belleyenleriniz olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme entel ebediyyül kadim. El hayyül kerim. El hannanu el mennan. Ve hâzihi senetun es'elüke fîhâ el ismete mineşşeytanirracim vel avne alâ hâzihin nefsil emmâreti bissû vel iştigâle bimâ yukarribuni ileyke yâ zel celâli vel ikram. Buyuruluyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlıyorum. Allahümme ey benim Allah'ım, ente sen, el ebediyyül kadim, ebedi ve kadimsin. Evvelin ve sonun yoktur Allah'ım. Başlangıcın yok Allah'ım. Allah'tan gayri her mahlukun, her mevcudun bir başlangıcı vardır. Başlangıcının iptidası vardır ve nihayeti vardır, sonu var. Rabbim, senin evvelin ve ahırın yok. Yani başlangıcın yok. Nihayete de ermezsin. Zatınla, sıfatınla ebedi ve kadimsin Allah'ım. El Hayyül Kerim. Hayatının başlangıcı da yok. Bütün canlılara hayat veren sensin Allah'ım. Hayatı ezeliyenle haysın, dirisin Allah'ım. El Kerim, kerem sahibisin. Kullarına bol bol ikramda bulunursun Allah'ım. İsteyene de istemeyene de verirsin Allah'ım. Zira El Hannan, Hannan Allah'ımızın isimlerinden İmam Ali radıyallahu anh Efendimiz öyle tefsir ediyor. El Hannan, Allah'ın kulları Allah'tan iraz ederler, kaçınırlar, yüz çevirirler, uzaklaşırlar, firar ederler, ederler, ederler ve neticede eyvah ben niye firar ettim deyip Allah'a dönerler ise Allah bu dönüşlerini kabul eder manasına. Evet, bugün yeryüzünde insanların kahir bir ekseriyeti firarda. Allah'a ibadetten firar etmişler.
Allah'a itaattan firar etmişler. Açıkçası cennetten firar etmişler, cehenneme koşuyorlar bütün hızlarıyla, bütün güç ve kuvvetleriyle, vücutlarındaki enerjileriyle, ceplerindeki paralarıyla, mallarıyla, mülkleriyle cehenneme gitmek için yarış halinde insanlar. Böyle yüz çevirmişler. İşte böyle hale düşmüş kullarım eğer dönerlerse bana, buyuruyor Cenab-ı Hak, dönerlerse onların dönüşlerini kabul edeceğim ben. El-Hannan'ın manası bu. El-Hannan, sen Hannansın Allah'ım. El-Mennan, istemeden kullarına verensin. Ey müminler, şimdi öğlen yiyeceksin, akşam yiyeceksin, oruçlu değilsen akşam yiyeceksin. Akşam ne yiyeceğini şimdiden henüz bilmiyor. Yarın neler yiyeceğini bilmiyor. Ama Allah biliyor. Yarın hayatın varsa yaşayacaksan sana neler yedirecekse şimdiden hazırlamış Hazreti Allah. Senin haberin bile yok. Şimdi akşama su içeceksin. İçeceksin. Peki ama nereden ne içeceksin? Bunların hepsini hazırlamış Hazreti Allah. Sen istemeden senin önüne geliyor. Bir misafirliğe gidiyorsun, oturuyorsun, biraz sonra çeşit çeşit meyveler ikram ediliyor. Kim verdi bunları sana? Allah verdi. Hem de istemeden verdi sen. İstemedin. Ey ev sahibi şu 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 çeşit meyveleri istiyorum dedin mi? Demedin. Demeden senin önüne geliverdi. İşte Allah mennandır. İstemeden kullarına bol bol verendir. Verensin Allah'ım. Ve hâzihi senetün. İşte bu yeni bir yıl içinde bulunduğumuz yıl. Ve hâzihi senetün. Öyleyse Rabbim es'elüke fîhâ. Şu yılda istiyorum senden Allah'ım. Dileniyorum Allah'ım. El ismete mineşşeytanirracim. Recmedilmiş, kovulmuş şeytandan ismet istiyorum. Korunmak istiyorum senden. Onun şerrinden, onun hilelerinden muhafaza edilmemi senden dileniyorum Allah'ım. Allah'ım vel avne, muavenet istiyorum ala hâzihin nefsil emmareti bis-sû'i. Kötülükle emreden şu nefsi emmare üzerine. İçimizde bir nefsi emmare var. Onun bütün kötülüklerine karşı, onunla olan mücadelede, onunla olan muharebede senden yardım istiyorum Allah'ım bu sene boyu. Şeytan-ı racimden korunmayı istiyorum Allah'ım yıl boyu. Vel iştigale, meşgul olmayı istiyorum senden Rabbim. Bima yukarribuni ileyke. Sana beni yaklaştıracak amellerle meşgul olmayı istiyorum Allah'ım. Ne güzel değil mi efendiler? Şu duaya bak. Üç esasta bütün hepsi toplanmış.
Ya zel celal vel ikram. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım. Üç şeyi dileniyorum senden. Bu yıl münasebetiyle yeni yılı idrak ederken. Ne o? Birisi şeytanın şerrinden bizi koru. İkincisi nefsi emmareyle olan mücadelede bize yardım et. Üçüncüsü de bizi sana yaklaştırıcı amellerle bizi meşgul et yıl boyu Allah'ım. Hepsi bunun için. Bizi Allah'a yaklaştıracak neyse, hangi amellerse hepsiyle bizi meşgul et Allah'ım.